Korudular, çoğalttılar, doğaya saldılar. Anadolu'nun eşsiz değerlerinden yaban koyunları nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Tarım ve Orman Bakanlığı başlattığı çalışmayla koruma altına alınan yaban koyunlarının sayısını arttırıp yeniden doğayla buluşturdu.
Bir sürü kontrol altına alındı. Bunlar bugünlere kadar üretildi. Yaz sayısı da yedi yüzlere çıktı.
Konya'da üretilen Anadolu yaban koyunları Türkiye genelinde Karaman, Kahramanmaraş, Eskişehir, Afyon ve Kırşehir'in Mucur ilçesinde yabani ortama uyum sağlayacak şekilde doğaya bırakıldı.
Yaban koyunun yetişebileceği ortamlar nereler, nereye uyum sağlayabilir? Bunlar tespit edildikten sonra bu hayvanları buralara aşılama diyoruz, aşı yapıyoruz. Yani burada bir sürü bırakıyoruz. Bu sürünün gelişmesi için mücadele ediyoruz.
Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürü İsmail Üzmez, çalışmada genetik kirliliğin önlenmesine özen gösterildiğini vurguladı.
Nuh'un Gemisi veri tabanında ülkemizde olan endemik türler, nadir türler nerededir, nasıl yaşar, nasıl koruruz? Biz bunları takip ediyoruz ve bu güzelliklerimizi de ülkemize yaymak istiyoruz.
Keklik, sülün gibi nesli tehlikede olan türler için de çalışmalar yaptıklarını belirten İsmail Üzmez, bilinçsiz avlanma ve zirai ilaçlamalarla da mücadele ettiklerini dile getirdi. Kırşehir'de düzenlenen yaban koyunu ve keklik salımı töreninde hayvanların doğayla buluşmaları görülmeye değerdi.